Yaşlı adamın gümüş saçları, sokak lambalarının titrek ışığında parlıyordu. Sami Bey, seksen iki yaşındaydı ve yaşadığı yılların ağırlığı omuzlarına bir örtü gibi serilmişti. Hayat, ona pek çok şey öğretmişti. Sevgi, kayıp ve dayanıklılık. Ancak bu akşam, belki de hayatının en büyük dersine doğru ilerliyordu. Sami Bey, bir zamanlar şehrin en tanınmış müteahhitlerinden biriydi. İnşa ettiği binalar, insanların yuvası olmuştu. Şimdi ise yalnızlığı, sağlığı ve zamanın geçip giden anları arasında sıkışmıştı. Cebindeki çürük bozukluklarla, uzun bir yürüyüşün ardından parlayan cam vitrinlerle süslü büyük bir restorana girdi. Yalnızca bir kase çorba istemek için. Restorantın genç müdürü, Sami Bey'i baştan aşağı süzdü. Eski bir palto, yıpranmış ayakkabılar. Görünüş, onun için her şeydi. Hiçbir kelime etmeden, yüzünde küçümseyen bir ifadeyle Sami Bey'i dışarı çıkmaya zorladı. Sami Bey, yalnızca çorba istediğini söylemeye çalışsa da bu girişim boşunaydı. Yüreğindeki kırıklık ve gözlerindeki hüzünle kapıyı kapattı. O gece, Sami Bey'in ruhunda bir şeyler kırılmıştı. Gökyüzü, yıldızlar yerine bulutlarla doluydu ve sokaklar, yalnızlığın soğuk bir yankısıyla çınlıyordu. Sami Bey'in adımları ağırdı. Ayakkabıları, şehrin taş kaldırımlarında güçlükle ilerliyordu. Bu haksızlık, geçmişindeki tüm zaferlerin, tüm mutlu anların üzerine gölge düşürmüştü. Evine döndüğünde, tek odalı küçük dairesine girdi. Yıllar önce yaptırdığı lüks konaklardan, şimdi bu mütevazı yaşam alanına taşınmıştı. Ancak duvarlarda asılı olan eski fotoğraflar, onun geçmişte kim olduğunu hatırlatıyordu. Büyük açılış törenlerinde çekilmiş fotoğraflar, gazetelerde yayımlanan başarı hikayeleri. Sami Bey'in hayatı, bir zamanlar gururla doluydu. Ama artık, yalnızlık onu esir almıştı. O gece uyumadı. Düşündü. Yaşamı boyunca inşa ettiği her şeyin, tek bir anlık küçümsemeyle yok olduğunu hissediyordu. Fakat Sami Bey, geçmişte olduğu gibi, şimdi de güçlü bir karakter sergilemeye kararlıydı. Bu haksızlığın bedelini ödetmesi gerektiğine inanıyordu. Hayat ona bir ders vermişti. Şimdi o da başkalarına bir ders vermeliydi. Ertesi sabah, Sami Bey kendine bir plan yaptı. İlk işi, eski tanıdıklarını aramak oldu. Aralarında hala onunla iletişimde olan birkaç kişi vardı. Sami Bey, bu haksızlığı anlatmak ve onlardan destek istemek için kolları sıvadı. Ama bu sadece bir başlangıçtı. Birkaç gün sonra, Sami Bey eski bir dostuyla buluştu.
Dostu, yıllar önce Sami Bey'in yanında çalışmış bir mimardı. İkilinin arasında geçen sohbet, Sami Bey'in ruhundaki azim ve öfkenin alevlerini daha da körükledi. Mimar, Sami Bey'e, bu haksızlığa karşı nasıl bir adım atabileceği konusunda fikir verdi. Restorantın sahip olduğu popülerlik, şehirdeki birçok kişi için önemliydi. Eğer Sami Bey, bu popülerlik üzerine bir gölge düşürürse, belki de hak ettiği saygıyı geri kazanabilirdi. O günden itibaren Sami Bey'in günleri hareketli geçti. Eski dostlarını organize etmeye başladı. Bağışlar toplandı, kamuoyu yaratıldı. Şehirdeki birkaç genç, Sami Bey'in hikayesini sosyal medya aracılığıyla paylaşarak kısa sürede binlerce kişiye ulaştı. Sami Bey'in yaşadığı haksızlık, şehirde bir tür vicdan hesaplaşması başlatmıştı. Sami Bey'in hikayesi, sosyal medyada hızla yayıldıkça, şehirde yankı bulmaya başladı. İnsanlar, bir zamanlar şehrin en saygın isimlerinden biri olan bu yaşlı adamın başına gelenleri duyarak derinden etkilendi. Restorantın müdürünün saygısızlığına duyulan tepki büyüdükçe, olay bir toplumsal vicdan muhasebesine dönüştü. Birçok kişi, dış görünüşe veya maddi durumlarına göre insanlara değer vermenin yanlış olduğunu yeniden hatırladı. Bu süreçte Sami Bey'in eski dostları, iş arkadaşları ve hatta yıllardır görüşmediği insanlar onun yanında yer aldı. Bir grup gönüllü, Sami Bey'in hikayesini daha geniş kitlelere ulaştırmak için bir kampanya başlattı. Kampanyanın sloganı basitti ama güçlüydü: "Saygı insanın kalbinden gelir." Bu söz, Sami Bey'in yaşadığı deneyimi ve verdiği dersi mükemmel bir şekilde özetliyordu. Sosyal medyada bu kampanya hızla büyürken, şehirdeki yerel basın ve televizyonlar da olayı haber yapmaya başladı. Restorantın müdürünün davranışı, yalnızca Sami Bey'i değil, aynı zamanda birçok yaşlı insanın toplumda nasıl küçümsendiğini ortaya çıkarmıştı. Şehirde, özellikle yaşlı bireylerin karşılaştığı zorluklar ve toplumun onlara nasıl destek olması gerektiği konusunda bir farkındalık dalgası başladı. Bu arada Sami Bey, restorana gidip doğrudan yüzleşmeye karar verdi. Bu sefer yalnız değildi. Onu desteklemek için yanında hem dostları hem de hikayesini öğrenip ona destek olmak isteyen insanlar vardı. Restorana girdiklerinde, müdür şaşkınlık ve endişe içinde kalabalığı izliyordu. Sami Bey, nazik ama kararlı bir şekilde, gördüğü muamelenin ne kadar incitici olduğunu anlattı. Sesi titrek ama kararlıydı. Konuşmasının sonunda, "Sizin kararlarınız belki bir kase çorbayı reddetmek kadar küçük olabilir," dedi. Ama etkisi, bir insanın hayatında büyük yaralar açabilir.
Bu konuşma restorantın sadece itibarını değil, müdürün kendi düşünce yapısını da sarsmıştı. Müdür, Sami Bey'den özür diledi ve bu olaydan ders aldığını söyledi. Ama Sami Bey, özrün yeterli olmadığını biliyordu. İnsanların kalıcı bir değişim görmesi için daha fazlasını yapması gerektiğini hissetti. Sami Bey, toplumda fark yaratmak adına bir adım atmaya karar verdi. Şehirde yaşlı bireylerin bir araya gelebileceği, dostça bir ortamda vakit geçirebileceği bir merkez açmayı planladı. Bunun için eski iş arkadaşlarını ve destekçilerini organize etti. Bir bağış kampanyası başlattı ve bu fikir büyük ilgi gördü. Kampanyanın bir parçası olarak, Sami Bey'in hikayesinin filmleştirilmesi bile düşünüldü. Merkez, birkaç ay içinde açıldı. Geniş bir bahçesi, sıcak bir atmosferi ve her yaştan insanın bir araya gelip hikayeler paylaşabileceği alanları vardı. Sami Bey, yalnızca kendisine yapılan haksızlığı aşmakla kalmadı. Aynı zamanda bu haksızlığı bir umut kaynağına dönüştürdü. Şehirdeki pek çok insan artık ona sadece bir müteahhit olarak değil, bir ilham kaynağı olarak bakıyordu.